16 almaya çalışan bir Türkiye Putin'e böyle bir proje gerçekleştirebilir mi? Bir uzmana soracağız. Karşımızda Sayın Aydın Sezer var. Aydın Hocam'a öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz. Teşekkürler. İyi yayınlar Özlem Hanım. Sağolunuz. Çok teşekkür ediyorum. Bir küçük özgeçmiş bilgisi vermek istiyorum. Kendisi Samsun 19 Mayıs Lisesi mezunu, Otlu İktisat ve İdari Bilimler Fakültesinden, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetiminden mezun oldu. Arkasından Kıbrıs'ta Kıbrıs KKTC'de askerlik hizmetini tamamlıyor. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nde Türk Subayı olarak. Sonra Başbakanlık Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarlığı'nın çeşitli birimlerinde üst düzey bürokrat olarak görev alıyor. Serbest Bölgeler Genel Müdürlüğü, Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı, Anlaşmalar Genel Müdürlüğü, Afrika Ülkeleri Dairesi Başkanlığı ve Yurtdışı Müteahhitlik Hizmetleri Dairesi Başkanlığı görevlerinde bulunuyor. Kahire ve Moskova Büyükelçiliklerimizde ticaret müşaviri olarak görev yapıyor. Arkasından da Kahire'de gene eğitimini tamamlıyor, dış ticaret diploması alıyor. Moskova'da faaliyet gösteren bir müteahhitlik firmasında da iki buçuk yıl, Bakü'de de gene benzer bir görevde iki yıl üst düzey yönetici olarak çalışıyor. Yani hem coğrafyayı hem de alanı iyi bilen isimlerden biri bir kez daha hoş geldiniz demek istiyorum Aydın Hoca'ya ve demek istiyorum ki bu mümkün mü? Türkiye doğalgazın merkezi olabilir mi? Yoksa bu her iki liderin de içerideki siyasi kampanyalarının bir söylemi olarak mı algılanmalı? Putin Erdoğan'a bir seçim kazandı E, Teşekkürler tanıtım için Özlem Hanım. Öncelikle Türkiye'nin doğalgaz ticaretinde merkez ülke ya da hub olma rüyası yaklaşık 25 yıllık bir evveliyatı var bunun. Türkiye bu konuda çok çaba sarf etti ancak bugün geldiğimiz noktada bırakın merkez hap olmayı biz transit ülke bile olamadık. Yani kendi milli hatlarımızla başkasına ait gazı başkasının müşterilerine satamadık. Bunun yerine koridor olduk. Tanat ve Türk Akım Projelerinde olduğu gibi Gazın sahipleri Türkiye'de hattın da sahibi oldular. Gerçi Türkiye'nin de bunda belli bir oranda katkısı var. Dolayısıyla bizim şu andaki statümüz kelimenin tam anlamıyla bir koridor ülke. Yani biz topraklarımız üzerinden geçen doğalgaz boru hatlarını izliyoruz. Alım ve satım süreçlerinde alıcıyla satıcı arasında herhangi bir rolümüz yok. Bunu bile Türkiye'de siyasiler, bazen Sayın Erdoğan, Türkiye'nin merkez ülke olduğu şeklinde yoruluyor. Teknik olarak böyle bir şey söz konusu değil. Bugün yine duyuyoruz ki Avrupa'nın gaz ihtiyacının karşılanması için TANAP'ın kapasitesinin de iki katına çıkartılacağı belirtiliyor. Bir defa hukuken meclisten geçen anlaşmaya göre TANAP'taki bir kapasite artışının öncelikle Türk tüketicisinin hizmetine sunulması gerekiyor. Zira bizim 2025'ten itibaren İran'la ve Rusya ile mağlubum gaz anlaşmalarımız sona erecek. Şimdi böyle bir ortamda Putin dünkü açıklamasıyla öncelikle siyasi bir mesaj verdi. Bu sadece Erdoğan'a değil Avrupa'ya da yönelik bir mesajdı. İşte NATO'nun sadık üyesi Türkiye üzerinden Tıpkı Kuzey Akın 1-2 gibi ben yeni boru hatlarıyla Avrupa'yı hedefliyorum dedi. Burada şunun altını çizelim. Türk Akın Projesi realize edilirken Batı'nın biz tepkisiyle karşılaştık. Çünkü 2014 Kırım işgaliyle ilgili ambargolarda da Türkiye'ye bu projeyi gerçekleştirmemesi gerektiği söylenmişti. Şimdi e, Sayın Erdoğan'ın da e, bu konuda bugün olumlu yanıt verdiğini e, öğreniyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim: Mevcut hatlarla bu teknik olarak mümkün değil çünkü Türk akım 2'den gelen gaz miktarı sadece Avrupa'ya giden gaz miktarı sadece 15.75 milyar metreküp. Bu Avrupa'nın ihtiyacının onda biri bile, bile değil. Dolayısıyla mutlaka yeni ilave hatlar yapılması gerekiyor. Onu da bugün karar verseler, bu bir süreç meselesi. Öncelikle çelik boru temin edilecek mi edilemeyecek mi? Bu da bir yaptırımlara takılacak bir konu. Dolayısıyla görünür gelecekte realize edilmesi çok zor bir konu. Ancak siyaseten bakıldığında Rusya'nın Türkiye'yi koyduğu pozisyon açısından son derece önemli. Bu arada kişisel olarak keşke böyle bir şey teknik olarak mümkün olabilse. Bu Türkiye açısından çok büyük bir fırsat olur. Son 20 yılda yapılan hataları e, telafi etmiş oluruz. Hatta belki TANAP'ı, Türk Akımı da bu kapsamda Türkiye'nin enerji merkezi olması yolunda e, sisteme dahil ederiz. Bu arada şunu belirteyim, merkez ülke olmanın teknik esprisi alım-satım işinin o ülke tarafından yapılıyor olması. Yani sadece taşıyan değil, Türkiye'de toplanan hatlarla, ortaya çıkan doğalgazın fiyatının oluştuğu, buna göre de fiyatlandığı ve buna göre satışın yapıldığı, yani bu işin ticaretinden para kazanılmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla Putin'in önerisi sadece Erdoğan'a değil, tekrar diyorum Avrupa'ya da görelik bir mesaj oldu. Bugün Avrupa'dan herhangi bir tepki gelmedi. Çünkü Avrupa Birliği Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2'yi iptal ettiler. Dolayısıyla böyle bir güzergahtan Türkiye'den eee doğalgaz girişine hayranlıkla bakacaklarını söyleyemeyiz. Ama şu fiziken şu anda şunu söyleyebiliriz. Türkiye üzerinden Avrupa'ya doğalgaz gidiyor Türk akımından. Hatta Ukrayna'dan da gidiyor. Ukrayna i̇şte bu, bu nasıl mümkün olabiliyor? Ben asıl olarak bu dengeleri anlamaya çalışıyorum. Bu arada birkaç izleyicimiz yorum ve soru da yazıyor. Muharrem Bey demiş ki Putin ekonomide sıkıştı, kendi ülkesinde çıkış yolu arıyor, doğalgazı bir yere satması gerekiyor. Ki galiba ben de yani benim okuduğum yorumlar da bu yöndeydi. Bir başka izleyicimiz de diyor ki Putin Çin'e gazı istediği fiyata satamıyor. O yüzden sıkıştı. Aydın Hocam biz Türkiye'de Rusya'nın bize sattığı doğalgazın birim fiyatını biliyor muyuz? Ben yanlış mı biliyorum? BOTAŞ, Dolce Bank'tan kredi çekmek zorunda kaldı doğalgaz satın alabilmek için. Bugün kamu... E, e, mudilerin yani e, sayak saatlerinin önemli bir bölümünü sübvanse etmek durumunda kalıyor fiyatlama politikalarından dolayı e, at kuyunun içinde tam olarak ne olduğunu bilemiyoruz. Özetle şunu sormaya çalışıyorum Türkiye ve Rusya'nın arasındaki bu enerji işbirliği yakınlaşması sürdürülebilir bir şey mi? Bir tarafında Ukrayna bir tarafında yaptırımlar dengesi varken ikincisi Türkiye'nin kendi bağımsız enerji politikaları açısından da sağlıklı ve faydalı bir yaklaşım olarak mı görürsünüz? Öncelikle izleyicilerimizin sorularına yanıt vermek istiyorum. Putin'in ekonomik açıdan sıkışması ve bu nedenle Çin'e değil de Avrupa'ya gaz satma arayışında olması bir defa doğru değil. Böyle bir ifadeyi kullanmamız yanlış olur. Zira şu anda doğal gaz fiyatlarına ulaşmış olduğu seviye çerçevesinde Rusya zaten satmadığı halde de doğal gazla önemli miktarda gelir elde edebiliyor sadece Avrupa olarak da düşünmemek lazım. Birincisi bu. İkincisi Türkiye'nin Rusya'dan ithal ettiği doğal gazla ilgili 2021 yılı 31 Aralık tarihine kadar mavi akım üzerinden aldığımız doğal gaz için bir formülümüz vardı bizim. Bu anlaşmalarla belirlenmiş bir formül. 3 ayda bir güncelleniyordu. Bu formül esasınca biz 380 dolar bin metreküp olarak Geçtiğimiz yıl son çeyrekte Rusya'dan doğal gaz alabilmiş bir ülkeyiz. Ancak Türkiye son 3 yılda 2021'den önceki de ve 2020'de de dahil olmak üzere Rusya ile Türk akımdan gelecek doğal gazın ticari sözleşmesini yapmadı. Çünkü Türkiye LNG'ye yöneldi. LNG'nin o dönem ucuz fiyatta seyredi, ucuz fiyatlarda alıcı buluyor olması Türkiye'yi Ucuz elenciye yöneltti. Bu nedenle yatırımlar yapıldı. Ama pandeminin son ermesiyle birlikte de elenci fiyatları 100 dolardan 1500 dolarlara çıktı. Bu defa da Türkiye tekrar Rusya'nın kapısını çaldı. Doğalgaz için pazarlık yapmaya çalıştı. Ancak geçtiğimiz yıl bizim Ukrayna politikamızda biz tamamen Ukrayna'nın yanında taraf olan bir ülke olarak Rusya bize bu konuda hiçbir şekilde anlayış göstermedi. Türk akımından gelen gazın fiyatını Avrupa'daki merkez hap fiyatının yüzde yetmişine kalan %30'luk otuzluk kısmı da Brent petrole bağlayarak çok enteresan bir formülasyon ortaya çıkarttı. Yani o tarih itibariyle 31 Aralık itibariyle 800-900 dolarlık bir fiyat. Bunu yapmakla da yetinmedi. Mavi akımın formülünü de Türk akıma eşitledi. Yani bugün mavi akım formülü gündemde olsa 430 dolar civarında doğal gaz alacakken bunu maalesef yine Türk akım fiyatıyla alıyoruz. Türk akımdan aldığımız doğal gaz miktarı ve genel olarak Rusya'dan aldığımız doğal gaz miktarı ile ilgili resmi istatistik paylaşacağım. 2022 yılı 7 aylık dönemde yani Temmuz sonu itibariyle Rusya'dan ithal ettiğimiz doğal gaz miktarı 9,5 milyar metreküp. Ödediğimiz parada 12,8 milyar dolar. Yani ortalama 1300 dolar. Şimdi bu oldukça yüksek bir rakam ama evet. Avrupa'ya kıyaslandığında da %70'lik ucuz doğal gaz aldığımızı söyleyebiliriz. Siz de belirttiniz. Türkiye'nin enerji politikalarıyla ilgili e, odaklanamaması, e, özellikle e, yerli ve e, milli milli kaynaklara yönelme ile ilgili adımlar atamaması, teknik kualifikasyonu yüksek personelin, insan kaynağının yok edilmesi gibi nedenlerle biz her geçen gün dışa bağımlılığı artan bir ülke halinde geldik ve devam ediyoruz. Ne yazık ki bizim için sorun ihtiyaç anında doğal gazı bulabilip bulup bulamadığımıza odaklanıyor maalesef. Yani geçen sene İran kestiği zaman fiyat ne olursa olsun bizim için önemli olan doğalgaza erişim konusuydu. Dolayısıyla biz enerji arzına öncelik veren bir ülkeyiz. Fiyat bizim açımızdan yani ironi yap, yapmıyorum çok önemli değil çünkü Olmayan doğalgaz en pahalı doğalgaz demektir. Evet ama o işte bu enerji daha... nükleer enerji önemli bir seçenek olarak ve temiz bir seçenek olarak hep e, karşımıza getiriliyordu. Akkuy'da da gene göbekten Ruslara bağlanmış gözüküyoruz fiyatta, şantiyede, işletmede orada riskler yok mu? Bu arada I don't know soruyor o soruları da ekrana getireyim. Bu iki lider birbirine gerçekten güvenebilir mi? Seçimlerden öncesi ve sonrası farklı oluyor siyasetçiler diye sormuş. Bir soru daha var. Bir saniye o da önemli bir soruydu. Halil Şenol yazıyor Facebook'tan. Seçim şovu yapıyorlar. Tarım ve hayvancılığı bitirdiler. Üretim yok. Eğitim sistem çöktü. İnsanları cahil bırakmak ve dışa bağımlı hale getirmek için uğraşıyorlar. Ben bu iktidarın hiçbir şeyine inanmıyorum demiş Halil Bey. Buyurun Aydın Hocam son izleyicimize tamamen katılıyorum. Başka herhangi evet. bir şey söyleyemiyorum. İkincisi 24 Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısıyla birlikte Türkiye-Rusya ilişkilerinde yepyeni bir evre ortaya çıktı. Putin ve Kremlin Erdoğan'ı ihtiyatla karşıladı güven konusu bağlamında. Ama şu anda başka bir şansı da olmadığı için bir NATO'nun sadık müttefiki hava sahasını kapatmayan güney komşusu Türkiye en yakın en Rusya'nın politikalar açısından en önemli stratejik önemi haiz kritik bir ülke konumuna geldi. Putin bunu elbette seçim sürecinde de kaybetmek istemeyecek. Özellikle İyi Parti'den ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen de mesajlar çerçevesinde dün Sayın Kılıçdaroğlu Amerika'da Ukrayna Savaşı ile ilgili de bir takım şeyler söyledi bu zaten Erdoğan'ın elini güçlendiriyor Putinle müzakerede. Biz zaman kısaca Rusya ile enerji ve veya dış ilişkilerimizi dış ilişki olsun diye yürütmüyoruz. Seçim sürecinde ülkeye girecek ve geçici bir refah yaratacak kaynak arayışında olduğumuz için bunu yapıyoruz. Akkuyu'da da bu yapıldı. Akuyda birkaç ay önce Rusya'dan 2.6 milyar doların üzerinde net para girişi oldu. Dolayısıyla bizim Rusya'yla ya da bir başka ülkeyle yapmış olduğumuz enerji anlaşmaları bakın burada TANAP'ı da bu kapsamda değerlendireceğim. TANAP'la ilgili de aslında sıkıntılar var ama biz nedense Azeri gazı diye, Azerbaycan gazı diye üzerinde fazla durulmuyor. Aslında o gazın %30'u İngiliz BP'nin %20'den fazlası da Rus Lugoil'indir. Yani bunu da ifade etmek gerekiyor. Biz Akkuyu'da olduğu gibi e, karşı diğer ülkelerle imzaladığımız anlaşmalarda sınırsız e, tavizler verebilen bir ülkeyiz. Çünkü kendi kaynaklarımızı kullanmadığımız için, böyle bir kaynağımız da olmadığı için e, müzakere ettiğimiz ülkenin istek ve arzularını sonuna kadar yerine e, getirme durumundayız. E, Akkuyu da evet e, çok tartışmalı bir proje. 12 yıl önce imzalanan bir anlaşmadan bahsediyoruz bugüne kadar hala birinci ünite açılamadı. Enteresan bir şey oldu. Yani bunu kimse öngöremedi açık söylemek gerekirse. Bugün dünyadaki enerji konjonktür, konjonktürdeki gelişmeler çerçevesinde Akkuy ve Ruslara verilen garantili, alım garantisi verdiğimiz fiyat neredeyse piyasa fiyatlarına eşitlendi. Dolayısıyla Türkiye'nin önümüzdeki yıllardaki elektrik enerjisi açığını Akkuyu ve Erdoğan'ın yine bugün de gündeme getirdiği gibi belki Sinop'la kapatma çabasını bundan sonraki süreçte daha fazla işiteceğiz. Ama ben Rusların Akkuyu gibi bir anlaşmayla Sinop'ta devreye gireceklerini asla ihtimal vermiyorum. Evet burada Rusya ile ilgili Akkuyu'da çok şey söylenebilir. Fakat ilk başta verdiğimiz %49'luk hisse sözünü, biz yerine getiremedik. Dolayısıyla verdiğimiz tavizlerin de zaten önemli bir bölümü neredeyse %51 %49 hissedarlık e, temelinde olacak diye bu yola girmiştik. Ama biz bu parayı sağlayıp şirkete ortak olamadık hala. Dolayısıyla bütün tavizlerde Rusya'nın lan ve hesabına yazıldı maalesef. Peki Aydın Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu arada bir son dakika var ekranımızda. Bunun ünlemini silersek tek satıra sığacak diye tahmin ediyorum. Sansür yasasının hapisle ilgili düzenleme maddesi 29. madde az önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçti. 29. madde bir haberi retweet bile etmeniz durumunda 3 yıl hapisle yargılanmanızın, tutuklanmanızın bir önünü açan bir yasa maddesiydi. Dezenformasyon yasası olarak adlandırılan bu yasa daha önce MHP ve AKP temsilcileri tarafından hazırlanmış. Meclis tatile girmeden önce meclis genel kuruluna gelmişti. Bu genel kurulda bir erteleme getirilmişti. AK Parti'nin içindeki bir kliğin, güçlü de bir kliğin bu yasanın geçmesini istemedikleri biliniyor. O yüzden erteletmek istemişlerdi ve başarmışlardı. Ancak MHP kanadı bu konuda ısrarlı. Bahçeli'nin özellikle bu meselede bastırdığı biliniyor ve o nedenle masa meclis açıldığı gün yani bir hafta önce pazartesi günü TBMM'nin ilk gündem maddesi olarak gündeme gelmişti. Dün gece de hararetli tartışmalar yapılmıştı. Yasayla ilgili dezenformasyon yasasıyla ilgili ve e, ne yazık ki şu anda anlıyoruz ki yasanın hapis cezası öngören tutuklama öngören 29. maddesi çok tartışmalı bir madde olan ve AK Partililerin de geçmesini aslında hiç istemediği bu madde ee, az önce mecliste AK Parti ve MHP'lerin oylarıyla oy birliğiyle kabul edildi. Ee, bu son dakikayı da ekranlarınıza getirmiş olalım. Aydın Hocam çok teşekkürler. Ee, ben teşekkür ediyorum için... sağ olun. Konuşmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu önemli Altan Sancı